Sayın Bakanım, değerli milletvekilim, milletvekillerim, Ankara'dan gelen Ali Özkaya, Mustafa Tarlacı, Cihan Bektaş, değerli belediye başkanlarım, belediye başkan adaylarım, ilçe başkanlarım, değerli Afyonlular, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, 30 Mart 2014'te yapılacak yerel seçimler öncesi aday tanıtım programı adaylarımız belirlendikten sonra salonumuza gerçekleştiriyoruz. Adaylar ilan edildikten sonra dün il yönetimiyle birlikte olağanüstü bir toplantı gerçekleştirdik. Yaptığımız toplantı saat 1'deydi. 1'de almış olduğumuz karar neticesi burada sizleri haberdar ederek tanıtım toplantısını yapalım istedik. Ben huzurlarınızda il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, ilçe başkanlarıma, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarıma, velhasıl tüm teşkilatıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah razı olsun. Bizler sizlerle gurur duyuyoruz. Sizler olmasanız biz olmayız. İyi ki sizler varsınız ki bizler varız. Değerli arkadaşlar, gün birlik günü, beraber olma günü, kardeşlik günü, gün kucaklaşma günü, kinleri, hasetleri etrafımıza yaklaştırmama günü. İnşallah 30 Mart'ta 2009'da almış olduğumuz oy oranını daha üst çıtalara yükselterek Sayın Bakanımızı, milletvekillerimizin ve Sayın Başbakanımızın alnını ak edeceğiz. Hep birlikte teşkilat olarak var mıyız?
Birileri istemese de, birileri AK Parti'nin tökezlemesini beklese de, halk arasında bir deyim var ama ben o kelimeyi kullanmak istemiyorum. İnşallah havalarını alırlar diye bekliyoruz. 30 Mart'ta beklesinler, görecekler AK Parti'nin ne olduğunu. Araya ne kadar fitne fesat sokarlarsa soksunlar, sokmaya çalışırlarsa çalışsınlar, İnşallah tuzluklarından başka bir şey koparamayacaklar bu teşkilattan. Çünkü bizler birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmaz, iman etmedikçe de cennete giremezsiniz diyen kutlu bir yolun yolcularıyız. Buna inanan insanlarız. Zira Peygamberimiz sakın zanna yer vermeyin. Zira zan sözlerin en yalanıdır. Tecessüs etmeyin, haber koklamayın, rekabet etmeyin, hasetleşmeyin, birbirinize buğz etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, Allah'ın emrettiği şekilde dosdoğru olun. Biz buna inanıyoruz. Bu yolda yolumuza devam etmek için var gücümüze gayret sarf edeceğiz. Çünkü başımızdaki insanlar, başımızdaki idareciler, genel başkanımız ve ekibi bu yolda devam ettiği sürece Allah'ın izniyle bir ve beraber olur, dimdik yanında beraberiz genel başkanımızın. Biraz önce slaytta da gördük. 11 yılda nereden nereye geldik? Tabii ben burada 11 yıl içerisinde beraber koşturduğumuz ilimize, ilçelerimize, beldelerimize, köylerimize kadar yapılan her türlü yatırımda teşkilatımızın yanında, hükümetimizin yanında olan Sayın Milletvekilimiz Ahmet Koca Bey'e, Halil Aydoğan Bey'e, Zekeriya Aslan Bey'e ve daha önceki milletvekillerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar hiçbir zaman teşkilata rağmen başka bir şeylerle uğraşmadılar. Hepsini buradan kutluyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Değerli arkadaşlar, Allah razı olsun. Değerli arkadaşlar, eski rakamla telaffuz edersek Afyon'un 11 yılda almış olduğu yatırım miktarı aşağı yukarı 8,5 katrilyon. Afyon belki de tarihinde, bundan önce de 50 küsur hükümet geldi geçti, tarihinde almadığı yatırımı AK Parti hükümetleri sayesinde aldı. En ücra ilçelerimize kadar, beldelerimize kadar AK Parti'nin yatırımından faydalanmayan ilçelerimiz, beldelerimiz, hatta bazen köylerimiz kalmadı. Ben huzurlarınızda Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilimiz Sayın Aslı'ya teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilimiz Halil Ürün Bey yurt dışındaki programından dolayı aramızda değiller. Onun da selamı var. Selamını iletmemi istediler. Çok çok selamlar var. Aday olarak ilan edilen arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun dileklerimi ilettiler. Hayırlı uğurlu olsun.